Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor deplasmanda Küçükçekmece Sinopspor ile berabere kalarak zirve yarışında iki puan yitirdi.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta zirve mücadelesi veren elli iki Orduspor erteleme maçında iki puan kaybetti. Mor Beyazlar ligin yirmi birinci haftasında deplasmanda Küçükçekmece Sinopspor'la karşılaştı. Karşılaşmanın seksen altıncı dakikasında öne geçen temsilcimiz üstünlüğünü koruyamadı. elli iki Orduspor son dakikada yediği golle İstanbul'da rakibiyle bir bir berabere kaldı. Erteleme maçından önce ikinci sırada yer alan temsilcimiz deplasmanda aldığı beraberlikle üçüncü sıraya geriledi. elli iki Orduspor kaybettiği iki puanla lider Ayvalık Gücü Belediyespor'un üç puan gerisinde kaldı.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedide teknik direktör Mehmet Seçkin istifa etti. Yerine Can Güven getirildi.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedide teknik direktör Mehmet Seçkin, Erciyes otuz sekiz Spor yenilgisinin ardından yönetime istifasını sundu. Mor Beyazlılar'da yönetim Mehmet Seçkin'in istifasını kabul ederek teknik direktör arayışlarına başladı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi çok geçmeden teknik direktörlük için Can Güven'le anlaşmaya vardı. Mor Beyazlılar tecrübeli teknik adam Güven'i takımın başına getirerek resmi sözleşmeyi imzalattı. Teknik direktör Can Güven sezon başında Zonguldak Spor'un başına gelmişti. Güven Zonguldak ekibiyle önceki haftalarda yolları ayırdı. Teknik direktör Can Güven bir dönem Fatsa Belediyespor'un başında görev yapmıştı. Güven'in ekibi Bölgesel Amatör Lig'de şampiyon olarak üçüncü lige çıktı.
Fatsa Belediyespor, Türk Metal bin dokuz yüz altmış üç Spor'a mağlup olarak playoff mücadelesinde büyük yara aldı.
Nesine üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor erteleme maçında Türk Metal bin dokuz yüz altmış üç Spor'la karşılaştı. Mavi Siyah Sarılılar Kırıkkale deplasmanında rakibine altı bir mağlup oldu. Fatsa Belediyespor Türk Metal bin dokuz yüz altmış üç Spor'a yenilerek playoff yarışında büyük yara aldı. Temsilcimiz Nesine üçüncü Lig ikinci grupta otuz altı puanda kalırken playoff'lu olan puan farkı üç oldu. Fatsa Belediyespor oynadığı yirmi altı maçta on galibiyet, altı beraberlik, on mağlubiyet aldı. Ligde onuncu sıraya da gerileyen temsilcimiz playoff'lara kalabilmesi için kalan haftalarda dört takımı geçmesi gerekiyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın, Altaş T V'den ayrılmayın.